Peki soruyorum size. Allah Celle bir gecede Kur'an-ı Kerim indi diye o geceyi 1000 aydan daha hayırlı bir hale getiriyorsa, Kur'an-ı Kerim'i alan, içselleştiren, okuyan, onunla amel eden bir insan nasıl bir hale gelir? Ali Rıza abi, bambaşka bir hale gelir. Kıymetli abiler, kardeşiniz olarak başta tabii kendime tavsiyem, sonra sizlere tavsiyem, Allah rızası için şu dünya hayatında önümüze sunulan birçok efendim bizi saptıracak hareket, eylem söz konusuyken, şöylesi bu geceden itibaren gerçekten Allah'la aramızı düzeltecek eylemlerde bulunacak ortamlarda var olmamız, bulunacak hareketlerde var olmamız. Şimdi bunu niye söyledim? Bu işin eğer bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız arkadaş ortamınıza dikkat edeceksiniz. Sosyal medyada takip ettiklerinize de dikkat edeceksiniz. Hayatınızda sizi şekillendiren, onunla birlikte bulunduğunuzda onun adeta haleti ruhiyesine büründüğünüz kimseler vardır. Eğer bunlar sizi şer anlamında ilerletiyorlarsa, noksanlık anlamında farklı yollara sevk ediyorlarsa orada bir dur demenin artık vakti gelmiştir. Sen benimle Allah arasına giremezsin diyecek ve masaya yumruğunu vuracak bir artık iktidarda olmamız gerekiyor.